Dünyadaki kırılması en zor rekorlarla tanışmaya hazır mısınız? Dünyanın dört bir yanından derlediğimiz 8 inanılmaz Guinness rekorunu tekrardan kırmak gerçekten de çok zor. Gelin bu şaşırtıcı rekorlara daha yakından bakalım. Gri Goblin adındaki adrenalin tutkunu bir adam uçan kaykaya benzerliğiyle tanıdığımız Flyboard'la saatte 2.2 km hızla uçmuş ve yeni bir rekor kırmıştır. Dev bir boruya ihtiyaç duymadan ve hiçbir bağlantısı olmadan uçabilen bu kaykay Zapata Racing tarafından üretilmiş. 150 km hıza kadar ulaşabildiği belirtilen Flyboard'u kullanan Green Goblin 2.2 km yol kat ederek yeni rekorun sahibi olmuş. Peki sizce bu rekor gerçekten şaşırtıcı mı? Ağzınız ne kadar büyük? Mesela büyük bir portakalı ağzınıza sığdırabilir misiniz? Evet, bu herkesin sahip olduğu bir yetenek ya da fiziksel bir özellik değil. Ancak 14 yaşındaki Isaac Johnson bu sıra dışı fiziksel özelliğe sahip durumda. 9.34 santim açabildiği ağzıyla Isaac Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Yetenekli, zeki ve oyuncu köpeklere alışkınız. Öyle ki ülkemizde yayınlanan bir yetenek yarışmasında bir köpek birinci olmuştu. Ancak yetenek sadece köpeklere özgü bir özellik değil. Mesela bu domuz da çok yetenekli. Joy Bleeker adındaki bu hayvan o kadar yetenekli ki 16 Ocak 2018 tarihinde Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Bir dakika içerisinde 13 numara sergileyen Joy'a en yetenekli köpeklerin bile meydan okuyabileceğini düşünmüyoruz. Peki siz Joy'un yeteneği ve rekoru hakkında ne düşünüyorsunuz? Jason Barnes adındaki bu genç adamsa protez bagetlerle bir dakika içerisinde en çok davul vuruşunu gerçekleştirmiş. 2400 davul vuruşuyla Jason Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Jill Wellenberg tarafından tasarlanan protez kolunu kullanan genç adam engelini yaratıcılığı ve azmi sayesinde başarıya dönüştürmüş. Daha önceki slackline rekorunun da sahibi olan çılgın adam Nathan Paulin bu defa 1 kilometrelik ipin üzerinde yürümüş ve yeni bir rekora imza atmıştır. Yerden oldukça yukarıda gerili olan bu ipin en yüksek olduğu nokta nehrin tam üzeri ve bu noktadan zemine olan mesafe ise 600 metredir. Hat hazırlandığında net uzunluk 1020 metre olarak hesaplanmakta ve 1 kilometrelik rekor da bu şekilde garantiye alınmakta. Normal bir insanın 10-12 dakikada alacağı 1 kilometrelik mesafeyi Paulin tam 1 saat 15 dakikada geçirmiş. Paulin kesinlikle videomuzun en nefes kesici rekorunun da sahibi.
Polonyalı atlet Aneta Florczyk dünyanın en güçlü kadınlarından bir tanesi. Aneta 500 kilogramdan fazla ağırlık kaldırabilmekte ama o bunu farklı ve değişik bir yolla yaparak ismini Guinness Rekorlar kitabına yazdırmış. Aneta rekorunda 2 dakikada 12 yetişkin adamı kaldırmıştır. Bu sıra dışı rekorla yetinmeyen Aneta ayrıca 7 tavayı kağıt gibi bükerek Guinness Rekorlar kitabına da girmiş. Daha önce 6 tava büken bir erkeği geçen kadın ayakta alkışlanmış. Yine kırdığı rekorlarla görenleri şaşırtan bir diğer kadın var. Ukraynalı sporcu Olga Liashuk 3 karpuzu toplamda 14.65 saniyede bacaklarının arasında parçalayarak Rekorlar kitabına ismini yazdırmış. Ne diyelim, nice başarılara ve nice böyle ilginç rekorlara. Peki aranızda Olga'ya karpuz parçalama konusunda meydan okuyacak birisi var mıdır? Bunlar bisikletle atlama, hele de serbest sürüş camiasında sıradan hareketler. Ancak rekor kıran bu tarz bir hareket gerçekten çok nadir karşılaşılan bir durum. 1999 yılında Igor Obu Avusturya'da Garmisch-Partenkirchen'deki kayaklı atlama rampasından bisikletiyle atlamış. 42 metre yükseklikten bisikletiyle atlayan Igor, Guinness Rekorlar kitabına da bu şekilde girmiştir. Igor aynı zamanda birçok rekor denemesinin de sahibi. Mesela bir kere metrelerce yükseklikten bisikletiyle bir baraj gölüne inmeye çalışmış. Dünyanın en ilginç rekorlarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu rekorlardan hangisini denemek istersiniz? En ilginç bulduğunuz rekor hangisi? Cevaplarınızı bize yorumlar kısmından mutlaka yazmalısınız.